Bastım yanlışlıkla.
Gelin yanıma, gelin yanıma.
Adam var.
Yine Melih'in hayatını kurtardım ya.
Oğlum arkadan da yiyoruz lan.
Beyler ölüyoruz.
<laughs> Öldüm öldüm öldüm.
Kalkan lazım lan acilen.
<coughs> Minim var.
Atacan da şu an savaştayız.
Hop öldüm.
Mermi var mı?
Oğlum adama yardım etsene de.
Bir dakika seni kaldır. <laughs> Burada.
Pis pis yedi.
Ne yapıyor oğlum bu adam ya?
Ne oluyor mu?
Çekeceğim.
Ya beyler hadi ya. Abi kaç kişi aldıracağım daha? Hadi. Bak şunu öldürmem lazım.
Nereden yiyorum ya?
Buraya doğru gel, buraya doğru gel. Buraya doğru gel. Buraya doğru gelsene oğlum.
Geliyorum aga, nasıl çıkayım suyun üstüne?
Ya ben seni taşıyacaktım amına koyayım. Niye alamıyorum lan sırtımı? Ha beli kaldırıyor.
Adam kaldırıyor ya. Ya.
Çocuğu duran adam öldürüyor ya.
Squad base.
Bir nak.
Oha 3 kişi meleğe giriyor. Harbi giriyor yani.
Elimden geleni yaptım.
Fark et. Bari bitir birini Anka. O yerdeki puştu bitir. Adamsın. Can vardır orada ben.
Sıkmasaydın. Reboot kara git.
Tamam bırak arkadaki öldürsün onu. Ya da sen arkadakine sık aynen.
Kalkan lazım bana.
Al.
<laughs>
Kalkan lazım demedin mi oğlum? Allah Allah. Kalkan attım ben de.
Yani. Aga ölüyorum.
Öldüm öldüm öldüm.
Oğlum.
Öf, seninle uğraşamayacağım ya.
Ya kanka sikeyim ananı senin orospu evladı.
Canım yok beyler.
83 yedi. Tamam.
Beni de tutsaydınız.
En yakın. Ana. Kaldırıyorum seni. Kanka tut sen.
Şunu da koy, şunu da koy.
Ananı sikeyim.
Can lazım. Aşağıda aşağıda. Kapa kapa.
Olmuş. Kasım'dan say.
<coughs>
Kasım'dan Eylül'e kadar.
Sağ baştan say.
10 ay falan olmuş amına.
Adam var.
Abi beni görünmez etmiyor.
Samet'in altı var.
Niye boka yarıyor bu ya?
74 crack yedi.
Ya amına koyayım ben böyle işin ya. Bir canı var onunla. Birinin bir canı var.
He yapı yaptı. He yapı yaptı. Sonra ne oldu? He.
Aman.
Amına oğlu inşaat. <laughs> Gruba bak.
Anka bunları al bak. Şu eve gerek pusalım aga. Alan bizde. Değil hatta.
Her şey ne la?
Metro istasyonuna girelim. Orası alan dışı, gitmeyin oraya.
Bana mermi lazım her şeyinden.
Her şeyine gel. Yanıma gel.
Azal zon geldi beyler.
Anka al.
Öldüm. Ölmedim lan. Beyler zon geldi, hızlı gidin.
5-5 vuruyor lan, 5-5 vuruyor.
Aynen 5.
Ses mi ettim beni?
Kanka map'i açarsan sol tarafta yazıyor.
Adam test etti oğlum işte. <laughs> Canı 5-5 gidiyor.
<laughs>
Olamazsın ya. Sol tarafta yazıyordu ya.
Oo, madalyonlar savaşıyor lan, madalyonlar.
Oğlum bende adam var ya.
Ananı öldür.
Aga savaşmayın, alana gidin ya.
Ananı öldür.
Sol taraftan da yiyor.
Tamam ben onu kalkanı kırdım şurada.
Abi, adam geldi bu arada.
Ona gidiyorum ben.
Geldiler amına koyayım. Üstünüze dikkat edin. Yapı var mı lan?
Yok. Yanıma gelin lan.
Hop hop hop.
CTRL ile yanıma gelin. Ananı. Senin de ananın da. Can lazım la. Aa öldüm.
Hayır ölme.
Uzaktan yedim.
Ya şu otomatik taretim var ya ben.
Ne kilitlendi lan bana?
Cici.
Hadi lan hadi lan hadi öl lan öl öl. Oğlum ölsene lan. Tamam öldürdüm.
<laughs>
Adamını öldürdüm.
Oğlum ölsene lan.
<laughs> Kanka sonunculuğa oyna işte.
Sonunculuğa.
Ya işte birinciliğe.
Öl artık.
<laughs> Harbiden öl artık. Bu elini al.
Lan biz olsak şimdi 50 kere ölmüştük ya.
Sanda sanda.
Sağında adam var. Öldün ki amına.
8-8 vuruyor lan.
8 vuruyor. Arkanda.
Amına kodumun alanı bir dur gayrı.
<laughs>
Daha çok var, daha çok var.
Koş koş alana koş. Alana koş. Bak
Önden yiyordu, altı kırılacak.
İşaretliyorum.
alana pusmuş adam.
Arkandan yiyeceksin. Taret vuracak.
İşaretledim. İşaretledim.
Tamam bir susun. Adam rahat bırakın adamı.
Hayır, stres yapması lazım.
Evet. Öldün öldün öldün. <laughs>
Öldüm öldüm öldüm.
Lan oğlum. Tamam burada durabilirsin. Uy nerede kaldı lan? Bekle aga bunlar birbirini yesin.
Yo hayır abi, birbirini yiyemezler.
Sen.
Son kişi Anka kaldı. 3 1 ve 3.
Değil lan değil.
Son kişi. Map'e bas, map'e bas bak. 4'ün yanında 2
Hayır.
Hey adamım benim.
yazıyor takım sayısı.
Bitir onu. Adamsın.
Nice lan sana. Oh, hayda, hayda, hayda.
Bir tane kill alırsan fulleniyorsun.
Beyler sakin ol.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Biri crack.
Lan
Hayır. Samet kendini cam fanusa kapatsana.
cam fanus.
6 tane çelik duvarım var.
Metal, metal var.
Helal.
Helal.
Adamsın lan sen.
Bitir.
Adamı zona kapatabilirsin bu arada.
Adamsın.
Ama senin duvarın.
Adamsın sen.
Helal.
Adamın dibisin sen ya.
Helalsin be.
Helal ya.
Ayakta alkışlıyorum.
Helal helal.
Ananı.
Vallahi. Çektin mi kaydı?
Çektim çektim.
Adamsın.
Oo.